Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Mount and Blade Warband oyununda Lord, Boyar, Kont ve Noyan gibi lakap olan isimlerin nasıl kaldırılacağını göstereceğim. Öncelikle oyunumuzun dosyasını açıyoruz ve modül klasörüne giriyoruz. Burada arkadaşlar oynadığınız farklı bir mod varsa ve o mod üzerinde değişiklik yapmak istiyorsanız o modu açacaksınız. Ben Native'yi örnek olarak göstereceğim size. Language klasörüne giriyoruz. Ardından tr dosyasını açıyoruz. Ve Game Strings yazan dosyayı sağ tıklayıp birlikte aç ve not defteri diyerek açıyoruz. Arkadaşlar Ctrl F tuşuna basarak buraya arama yoluyla göstereceğim size. Evet, geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Kont, Boyar, Noyan gibi isimleri görüyorsunuz. Emir. Bunları arkadaşlar silerek onları sıfırlıyoruz. Gördüğünüz gibi bu parantez içindeki bölüm derebeyin sadece ismini içeriyor. Bu lakapları silme tuşuyla siliyoruz. Gördüğünüz gibi sadece derebeylerin isimleri kaldı. Hemen altında da yine bayanların, hanımların isimlerini görüyorsunuz. Kontes, Boyarina, Hatun, Lady, Sayada gibi isimleri görüyorsunuz. Bunlar da hükümdarlıkların bayanları. Bu şekilde arkadaşlar hükümdarlığı derebeylerin lakaplarını kaldırabilir. Herhangi bir karşı tarafa geçme durumunda, taraf değiştirme durumunda derebeyinizin lakabı değişmez ve sadece ismi kalır. İsmi gözükür. Herhangi bir lakap almaz. Ve istiyorsanız eğer buraya farklı lakaplar da yazabilir. Kendiniz yeni bir ülkeye yeni bir lakap kazandırabilirsiniz. Taraf değiştirdiklerinde o derebey sizin yazdığınız, buraya girdiğiniz lakabı alacaktır. Ardından çarpıya basıp kaydet ve çık diyoruz. Ama ben kaydetmeyeceğim. Size örnek olarak göstermek için bu şekilde anlattım. Ben kaydetmiyorum ama bu şekilde oynamak isteyen varsa kaydedip çıkabilir. Kaydetmeyip çıkıyorum. Ve düzenimiz ayarlanmış oluyor arkadaşlar. Ardından oyuna girip kendi gözlerinizle olup olmadığını görebilirsiniz. Videom bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.